Merhaba arkadaşlar. Bu haftadan itibaren her konunun özeti niteliğinde video testleri yayınlamayı düşünüyorum. İlk konumuz bölünebilme ve bu konudaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Acaba yararlı olacak mı bu videolar sizler için? Bunlar için bana yardımcı olma açısından yorumlara fikrinizi yazarsanız ve soruların zorluk seviyesi hakkında da fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bir bölünebilme e, soru e, bölünebilme işlemi var. Bölme işlemi. E, burada ilk kuralımız şu. Eğer bir A sayısı bir B sayısına bölünüyor, C kadar bölüm ve K kadar kalan olduysa en önemli kural kalan bölenden küçük olmak zorunda. Şimdi bu bölme işlemlerine göre A en az kaç olabilir diyor. Ve de şunu biliyoruz, bölünen eşittir, bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu yazmak çok işe yarar. Hadi yazalım bakalım şurada. B sayısı eşittir sekiz çarpı C artı beş. E şimdi bir de burada A'yı da yazabiliriz. Asıl aslında lazım olan A'ydı. altı B artı yedi. Şimdi baktığımız zaman C'nin beşten büyük olması gerekiyor. Çünkü kalandan büyük olması gerekir. En az dediği için C'ye altı verelim. E, bu durumda e, sekiz çarpı altı artı beşten B'yi elli üç olarak bulurum. Şimdi geldim burada yerine koyarsam ben bu elli üçü A sayısı altı çarpı elli üç artı yediden üç yüz yirmi beş yani D şıkkı olacaktır. Burada kolay bir soru seçtim. üç ile bölünebilme kuralını hatırlatmak için bir sayının üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamı üçün katı olmalı. Burada yedi ve üç var. Toplamı on ediyor. En yakın katı on iki, sonra on beş, on sekiz. Şimdi on artı A'nın on sekizi vermesi için diyelim. Çünkü A sayısının olabildiğince yani bu sayının en büyük olmasını istiyor. E, bu sebeple de A'yı en büyük sekiz verebilirim. on ikiye tamamlaması için iki, on beşe tamamlaması için beş, on sekize tamamlaması için sekiz. En büyüğünü sorduğu için B şıkkı diyorum. Şimdi bu soruya geldiğimizde beş ile bölünebildi, beş ile bölündüğünde üç kalanını, üç ile bölündüğünde iki kalanını veren bir sayının on beş ile bölümünden kalanını soruyor. Şimdi bir A sayısı beşe bölündüğünde P kadar bir bölüm olsun. Kalan üçmüş. Yine bu A sayısı üç ile bölündüğünde K kadar bölüm olsun. Kalan da ikiymiş. Yani ben bu A sayısını beş P artı üç olarak yazabilirim veya eşittir üç K artı iki olarak yazabilirim.
Şimdi eşit bir <clears throat> pardon eşit bir e, fark olsaydı bunların arasında, e, mesela iki eklesem beşe bölünüyor, iki eklesem üçe bölünüyor gibi bir şey diyebilseydim hemen e, daha pratik bir yoldan yapabilecektim. Fakat burada eşit bir fark yok. Şimdi ne eklersem burada burası beşin katı, burası da üçün tam katı olur. Düşünüyorum, iki eklesem burası olur ama burası olmaz. Ee, yedi eklersem her tarafa, buraya da, buraya da, buraya da yedi eklersem A artı yedi bakın ne oldu? beş P artı on, yani beşin katı, artı üç K artı dokuz. Pardon, şurası eşittir olacaktı. Şimdi o zaman burası beşin katı oldu, burası üçün katı oldu. O zaman yedi fazlası beş ve üçün katıymış. Yani bir sayının hem beşin hem üçün katı olduğuna göre on beşin katı olması gerekir. Şöyle beş, on beş K artı on beş diyeyim. Buradaki fazla on beşi de e, çıkarma işlemi yapabilmek için yazdım. Dolayısıyla A'nın yedi fazlası on beşin katıysa şuradan yedi fazlaları sadeleştirdiğimde A on beş K artı sekiz, yani bölündüğünde sekiz kalanını verir. Ayrıyeten burada tek sekizin beşe bölümünden kalan üç, sekizin üçe bölümünden kalan ikidir. Böyle de pratikte düşünebilirsiniz. Haydi bakalım dörde geldik. Dördüncü sorumuzda bu sayının dört ile bölümünden kalan bir olduğuna göre A rakamının alabileceği değerler nelerdir, kaç tanedir diyor. Hani dört ile bölünebilme bası son iki basamakla ilgiliydi. Yani burada e, A bir sayısında sadece son iki basamağa bakabilirim. Şimdi sıfır bir olabilir. Bu dörde bölündüğünde bir kalanını verir. E, yirmi tam bölünür, yirmi bir. kırk tam bölünür, kırk bir, bir kalanını verir. E, altmış tam bölünür, altmış bir ve seksen bir. Yani buraya kaç taneymiş? beş farklı değer gelebilir. Beşinci sorumuzda bu sayı bu bölme işlemine göre F sayısı kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi A, B, C, D, E sayısını ben bölen çarpı bölüm artı kalan olarak yazabiliyorum. Şimdi şuraya baktığımızda burası zaten beşin katı. E şimdi e, yirmiden küçük ve e, burada e, son basamak beş olduğuna göre demek ki bu F sayısı beş kalanını verebilir. Veya yirmiden küçük burada on beş kalanını verebilir. Çünkü son basamak beş olduğuna göre ya sıfır beş ya on beş olabilir. O yüzden iki farklı değer alabilir.
Altıncı sorumuza geldiğimizde x ve y elemanıdır n, yani doğal sayıların dört x artı beş y eşittir bin altı yüz şartını sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Şimdi x'i istediğine göre x'i yalnız bırakayım. Hatta dört x öncelikle yalnız bırakayım. bin altı yüz eksi beş y'yi attım diğer tarafa. Şimdi x'in değerini bulabilmek için her tarafı dörde bölüyorum. X eşittir dört yüz eksi beş y bölü dört. Şimdi y'ye e, x'in doğal sayı olacağı şekilde doğal sayı değerleri verebilirim. E, en küçük olarak sıfır verebilirim. sıfır verdiğimde dört yüz eksi sıfırdan dört yüz olacaktır. Hatta e, şöyle gösterebiliriz birkaç tanesini. Şöyle yaptığımda y'ye sıfır verdiğimde x dört yüz olacaktır. E, mesela tabii dörde bölünen sayılar vermek zorundayım y'ye. dört vereyim o zaman. dört bölü dörtten bir. beş ile çarptık beş. E, o zaman burası ne olacaktır? E, üç yüz doksan beş olacaktır. Devam ettiğimde e, sekiz verdiğimde e, sekiz bölü dört iki. beş ile çarptım on. O zaman ne olacak? üç yüz doksan olacak. Bu şekilde yani y'ye dördün katları şeklinde değer vereceğim. Peki en fazla kaç vermeliyim? Şimdi dört yüz eksi dört yüz sıfır edinceye kadar verebilirim. Yani beş y bölü dördü dört yüze eşitleyen değer kadar verebilirim. Ee, bu da y eşittir. Şöyle sadeleştirdiğimde burayı sekiz, üç yüz yirmi. Yani y'ye en fazla üç yüz yirmi değerini verebilirim. Şimdi soru şu. Sıfırdan dört yüz yirmiye kadar dörder dörder artan bu sayılar kaç tanedir? Şimdi size bir formül vermek istiyorum. Şurayı bir temizleyeyim. Bir yere not alın eğer bu formülü bilmiyorsanız. Bu şekilde belirli aralıklarla giden sayılar için şöyle bir e, formül vardır. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, yani kaçar kaçar artıyorsa miktarı artı bir, formülümüz bu. Şimdi burada son terim üç yüz yirmi. İlk terim, ilk koyduğumuz değer sıfır bölü dörder dörder artıyor, artı bir formülde var. Bu da ne etti? seksen bir. Yani seksen bir tane y değeri koyabiliyoruz. Bu demek oluyor ki seksen bir tane de x değeri bulabiliriz. Cevap Denizli.
A sayısı iki, beş, iki, beş, iki, beş, on dört basamaklı. B sayısı sekiz, üç, sekiz, üç ve en son sekiz, on beş basamaklı olduğuna göre A artı B toplamının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi şöyle bir kural vardı. Eğer ben A sayısını dokuza böldüm, işte P kadar bir kalan oldu. B sayısını dokuza böldüm, K kadar bir kalan oldu. A artı B'yi dokuza böldüğümde bu kalan P artı K kadar olacaktır. Böyle bir kuralımız var. Şimdi baktığımız zaman yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş dediğimiz zaman ikili olarak ve bu arada şeyi de hatırlatalım. dokuz ile bölünebilme kuralı rakamların toplamı ile ilgiliydi. Rakamların toplamı dokuzun katı olmalıydı. Şimdi burada iki ile beşin toplamı yedi. iki ile beşin toplamı yedi. on dört basamaklı olduğuna göre A sayısında yedi tane yedinin e, toplamı diyelim. Ve burada kırk dokuz ediyor. E, kırk dokuzun dokuz ile bölümünden kalan dörttür. Diğerine baktığımda şimdi sekiz ile üçün toplamı on bir, on bir ama on beş basamaklı ya bu. Şuraya kadar on dört diyelim. Yarısı kadar on bir ediyor. Yani B sayısına baktığımızda yedi tane on bir var ve bir tane de sekiz en sondaki. Bu da ne etti? yetmiş sekiz, pardon yetmiş yedi artı sekiz, yani toplarsak seksen beş. E, o zaman seksen beşin e, dokuz ile bölümü seksen bir, dokuz kere var. O da dörttür. E, toplamlarına baktığımızda burada dört arttı, burada dört arttı. Hani kalanları da topluyorduk. O yüzden de kalan sekiz olacaktır. Bu soruyu da finalde biraz kolay seçtim. dört basamaklı yedi bin iki yüz otuz A sayısının beş ile bölümün, bölündüğünde üç kalanını veren bir çift sayı olduğunu söylüyor. Aynı sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? beş ile bölünebilme kuralı son basamağı sıfır ya da beş olmalı. E şimdi burada üç kalanını verebilmesi için ve çift olabilmesi için buranın sekiz olması gerekir. dokuza bölünebilme rakamların toplamıyla ilgiliydi. Öyleyse toplamına bakalım. yirmi ve yirminin dokuz ile bölümünden kalan ikidir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Ee, kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu serinin devam etmesini istiyor musunuz? Hepinize iyi çalışmalar. Bu arada P D F indirebilirsiniz. Ee, bu da aklınızda olsun.